Fethiye'de 45 yıldır yorgan diken Ali Usta, el emeği göz nuru ürünlerin yerini hazır ürünlere bırakmasının üzüntüsünü yaşıyor.
60 yaşındayım, 47 seneden beri bu işi yapıyorum. Görüyorsunuz elimizde çırak falan yok. Tek başıma çalışıyorum. Ancak kendimi idare ediyorum.
Yorgan diktiren oluyor mu?
Nadir, az. Ancak giderimizi koruruz. Fabrikasyona döndü genellikle millet. Fabrikasyon işi olunca bu sefer tabii herkes fabrikasyona döndü ama fabrikasyonda sağlığımıza zararlı. Bunlar silikon kullanıyorlar, sentetik. Biz genellikle yün, pamuk kullanıyoruz. Genellikle birinci kalite malzeme kullanıyoruz. Bizim kullandıklarımız daha sağlıklı oluyor. Tabii ortalama bakarsan bugün bir ustanın günlüğü 2,5-3 lira olması lazım. Giderlerimize göre. Günde bir tane yorgan dikiyoruz. Günlük 1000 lira. 1000 lira, 1200 lira o arada çalışıyoruz. Sanki ortam bozuk olduğu için kendimizi idare etmek zorundayız. 47 seneden beri bu işin içindeyim.
47 seneden beri daha kaç sene yapacağım?
Allah ömür verdiği sürece, sağlığım el verirse yapacağız. Çünkü adam yok başka yapacak. Vatandaşa yarayışlı olalım.
Evet, çırak da bulunmuyor. Ayakkabı ustaları da bulamıyor. Terziler de bulamıyor. Bununla ilgili niye bulamıyor sence?
Şimdiki gençler genellikle elektronik üzerinde telefonla oynuyorlar. Çalışacak adam yok. Birkaç sene sonra usta bulamayacağız yani. Usta bulunmaz. Çünkü yarışmıyor.
Yani saydığımız meslekler tamamen yok olacak.
Yok, meslek olarak diye bir şey kalmayacak. Adam ustayım diyor. Evin içine tadilatı yaptıran dedim. 3 tane usta geldi ustayım diye. Hepsini kovdum. Çünkü usta değil adam. Anlamıyor işten. İşten anlayan insan çok nadir.